Yazdım bir şey
Efendim merhabalar.
Mesela şimdi sana ne diyeyim?
Hepinize Görele'den, Giresun'dan selamlar gönderiyorum. Görele Kitap Fuarı'ndayız. Üçüncü gündeyiz. Görele Belediyesi desteğinde Serdar Kara kardeşimizin organizasyonuyla Giresun'un mahalli, yerel yazarlarını buluşturan bir kitap günleri, açık hava kitap günlerinde daha yazın sonunda, sonbaharın artık kayıp gitmeye başladığı saatlerde, zamanlarda ve günlerde öğrencilerimizin ziyaretleri eşliğinde biz de kitap fuarımızın bal sızdıran bir petek gibi olmasını buradan okuyucularımıza bu lezzeti, bu tadı akıtsın bu petek diyoruz. Yazarlarımızın kalemi birer çiçek, onları okuyacak olan gençlik, gelecek. Yani bizlerin geleceği. Bizler de eserlerimizle buradayız efendim. Hangi kitaplarımız? Vuslat 4. kitabım, 5. kitabım Yunusça, 6. kitabım Gelincik Çiçeği. Bunlarla ve yine Aksaray Valiliğinden çıkardığımız Şairlerin Dilinden Yunus Emre, Ankara Sanat Edebiyat'ın 5. Antolojisi Şahı Şiirler, bizi biz yapan değerlerimiz. Bizler şu anda İl Halk Kütüphanesi Görele'nin yanında, yakınında arkadaş, diğer kalemdaş dostlarla, yazarlarımızla buradayız. Ben de sizlere bir böyle anı hatıramız kalsın Görele'den. Gör hele dediler, görmeye geldik dedik ve okuyucularımıza eserlerimiz efendim burada imza etmeye, onlarla söyleşi içinde bulunmaya, onlara kalemlerimizin hangi sözcükleri, dizeleri sıraya getirip harflerin heyecanla beni de beni de dediği o heyecan dizilişinde ortaya getirdiğimiz ürünleri sunmaya devam ediyoruz efendim. Biz buradan sonra belki şehrimiz Giresun'un başka bir ilçesinde nefes alacağız. Başka bir ilçesine peştemalımızla ve bürümceğimizle, başlıklarımızla, yaka süslerimizle, kültürel bir yansımayla bizler orada olacağız. Oranın okuyucularıyla hasbelbeşer, gönlümüzden ne düşer kalemimize yazdıklarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Efendim, hepinize buradan şu anda bize katılan izleyicilerimize ve bundan sonra bizi izleyecek dostlarımıza bir kere ne gönderiyoruz? Sevgilerimizi, selamlarımızı, iyi niyetli, güzel yüreklerimizin duygularını güzel günler görmesi ve yaşamaları niyetiyle gönderiyoruz. Daha önce biz Bulancak Belediyesi'nin İsmimize böyle yine bir düzenlediği kitap fuarına katılmıştık. Şu anda da biz yeni bir isimlendirme tabela böyle yapmışlar masa isimlikleriyle. Burada Görele'deyiz. Görele Belediye Başkanımız tabii ki burada bize bu ortamı sağlamış. Biz değerli kalemlerimizi okuyucularla buluşturma fırsatı sağlamış. Onun için Hasbi Dede Başkanımıza buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Kendisine ve değerli çalışma ekibine de bundan sonraki hizmetlerinde Görele adına güzel çalışmalar, paylaşımlar bizlerle etkileşimler diliyoruz. Burası Görhele dedikleri bir dağın önünden akan bir derenin denize kavuştuğu bir köprüden bir köprüye Görhele dedikleri yerin bir kenar kısmındayız. Binamız tabii ki Halk Kütüphanesi, Kitap Kafe denilen yerdeyiz. Sağ olsunlar Kitap Kafe de bugün bizi misafir ediyor. Beraberinde şu tarafta da bizim için yaptırılmış olan bir afiş çalışması var. O afiş çalışmasında da yazarlarımızın fotoğrafları Görele Belediyesi Kitap Kafe denilen yerde şu anda buradan girişi yapılıyor. Şurada da kitap fuarımıza hoş geldiniz. Sevgin Hanım da okuyordu. Gelin gelin, kaçmayın Sevgin Hanım. Almanyalardan gelip buralarda kitap peşinde size de iki cümle söyleteceğiz. Buradayız. Tabii alfabetik sıralama yapılmış. Kitap fuarımıza hoş geldiniz. 26, 27, 28 Ekim 2024 tarihleri saat 13-18 arası isimlendirmeler alfabetik sırayla Görele Belediyesi Başkan Hasbi Dede logo ve isimlendirmeleri yaklaşık 30 yazarımıza yakın yazarımız burada yer almış. Biz de bugün küçük bir not olsa sizlere bu görüntüleri Görele Kitap Kafe önünden sizlere paylaşalım istedik. Bizler kitap nerede? Biz oradayız. Şiir önde, kitap önde. Ben yurdu gezmeye, yurdun içinde ve dışında, yurt dışında da ta Almanyalara kadar fersah fersah şehirler, ülkeler geçerek, denizler ötesine vararak kitaplarımızı okuyucularımıza buluşturmaya götürüyorum. Daha önce Mayıs ayında Almanya'daydım ve Kanal Avrupa Televizyonu Anadolu Diyarı program yapımcısı Mümin Uluç Başkanımızın, Kapadokyalılar Dernek Başkanı'nın misafiri olarak programına katıldım ve orada kitaplarla ilgili söyleşiler, kültür, sanat, edebiyat üzerine programlar gerçekleştirdik. Çok güzel oldu. 11 şehirde, Almanya'nın 11 şehrinde Bu programları sivil toplum kuruluşlarıyla beraber 16 program içinde düğünler, 23 Nisan kutlamalarının gecikmiş kutlamaları vardı. İnternasyonel Türk Eğitim Vakfı, Türk Alman Yardım Derneği üzerinden camilerdeki kermeslerine kadar katılarak bizler Türkiye'den kültürümüzü, öncelikle kıyafet kültürümüzün yansımalarını, işte belimizde her zaman taşıdığımız peştemalımızı, başımızdaki bürümceğimizi yine götürdük. Almanlar tabii ki bizi görünce kıyafetlerimiz onlar için ilginç geldi. Yolda durdurup bizimle fotoğraflama yapmak istediler. Fotoğraf çekilmek için müsaade istediler. Biz de izin verdik. Çünkü bizim doğamızın, coğrafyamızın güzelliği kadar kültürümüzün güzelliklerini de gururla taşımaktan çok mutluyum. Üzerimizdeki bu taşıdığımız başörtümüz bir çember. Oyalı'da çember dedikleri, çemberinde gül oya, gülmedim doya doya dedikleri bu çemberdir. İşte yazması, yazma, tülbent, eşarp gibi böyle isimlendirmeler yurdun değişik bölgelerinde laçek, leçek, işte yağlık, çit dedikleri, bir takım böyle bizim yöremizde bürümcek dedikleri o yazmalar, tülbentler kıyafetimizin bir parçasıdır. Bunları yaşatmak, yaşamak, ölmeden yaşamak bizim için bir hak ve onurdur. Ben de peştemalı her zaman meclisteydik geçen gün, bu peştemalla girişimiz biraz sıkıntı yarattı ama geçtik meclisi. Yani meclise de girdik, gireceğiz de hatta. Anadolu'yuz biz. Anadolu'nun, milletin kendi kültürel yansıması kıyafetidir, dilidir, yemeğidir. Yaşamında empoze olmuş olan alanlar onun varlığını, bölgesini, yöresini tanıtır. Biz de şiirlerimizde yörelerimizi, törelerimizi, köşe bucak Karadeniz'i, özellikle Giresun'u yansıtmaya devam ediyoruz. Ben de şiirlerde anlatıyorum anane, örf, adet, gelenek, göreneklerimiz bize de değer, bize layık, bizim kendi geçmiş kodlarımız, genetik kodlarımız olan değerlerimiz nelerse hepsini bir bir tema olarak işliyor. Kitaplarımıza serpiştirdiğimiz şiirlerde bizden sonraki kuşaklara inşallah bu eserlerimizi ulaştırmak için çabalıyoruz. Benim de 7. eserim yakında gelecek inşallah. En son gelincik çiçeği dedik. Bu renkte gelincik çiçeği doğada kendiliğinden yetişen, yağmurun, rüzgarın altında her türlü iklim, doğa olaylarına karşı direnç gösteren bu çiçek Birisinin sert dokunmasıyla hemen çiçeğini ve yaprağını dökebildiği için diyorum ki içinden geçtiğimiz süreçte devletimizin birlik ve beraberliğine özellikle dem vurduğum bütün programlarımda, canlı yayınlarda, yazdığımız yazılarda, şiirlerde bu milletin birlik ve beraberliğinin sürdürülmesi, kardeşliğinin pekiştirilmesi, bizim yörelerimizin, törelerimizin, değerlerimizin hiçbir gücün yıkmasına izin vermeyeceğimizi ve bu sevgiyle, bu birlikte birbirimize olan saygı çerçevesinde çalışmalarımızı yürütmeli ve bu devletimize sahip çıkarak devletimizin bekası için ay yıldızımızın gökyüzünde, asumanda anlı şanlı dalgalanabilmesi için bizler de her bir vatandaş bir nefer olarak çalışmalarımızda bunu yürütmeye çalışıyoruz. Düşüncelerimiz, duygularımız, hissiyatlarımız bu doğrultudadır. Yeni gelen nesillerin, çocuklarımızın eğitim camialarımızda onlara verdiğimiz eğitimlerin gerçekten çok dikkat edilmesi ve çocuklarımızın başka ülkelerin çocuğu olmadığını, Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerindeki Türk milleti şemsiyesi bayrağı altında hangi etnik yapıda olursa olsun aynı topraklardan, aynı tarihten, aynı coğrafyadan beslenen, aynı milletlerin kardeşliğinden, birliğinden beslenen milletin varlığı her daim ön planda tutulmalı. Bu güç devletin gücü olarak da devletin bekasını sağlamalıdır. Biz de bu cihetle kalemlerimize sarılıyoruz. Kalemler bir çiçek gibi, yazarlar, onların kalemlerinden dökülen sözcükler birer baldan ibaret olduğunu, petekten sızan, yani gönülden sızan cümlelerin petekten sızan bal gibi çok kıymetli ve değerli, besleyici olduğunu unutmamak gerektiğini buradan YouTube kanalıma da not düşmek istedim. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. 29'u ve bizler şu anda Cumhuriyet Bayramı'nın törenlerinin seslerini de duyuyoruz. Yaşasın diyoruz. Türk bayrağımızın gökyüzünde dalgalanması, yaşasın Cumhuriyet Bayramımız ve milletimiz diyoruz. Her zaman dik duracağız ve güçlü olacağız. Her türlü tehlikenin dünyayı sardığı bu dönemde geleceğe kendimizi taşıyabilmek, genetik kodlarımızı aktarabilmek, sağlam ve sağlıklı neslimizi koruyabilmek bu açıdan çok önemlidir. Sizleri şiire, şuurla önem veren şairlerimizi de, kalemdaşlarımızı da, yazarlarımızı da canı gönülden tebrik ediyorum. Bir sonraki yayınımızı sanırım bir başka ilçede şiir etkinliğinde gerçekleştireceğiz. Piraziz olabilir, Giresun'un Ordu sınırındaki Piraziz ilçesinde yeni bir şiir etkinliğinde buluşuncaya kadar sizleri sevgiyle, saygıyla, sağlıkla, mutlulukla, huzurla, yaşama sevincinizin hiç tükenmediği, dop dolu bir enerjiyle yaşamaya Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağlık, mutluluk, huzur sizlerle olsun. Okumaya devam edin lütfen. Okumak ve yazmaktan zarar gelmez. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diliyorum. Sevgimi hepinize gönderiyorum ve bütün evrene gönderelim. Yaşasın devletimiz, yaşasın milletimiz, dalgalansın bayrağımız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, dostça kalın, esen kalın efendim. Selamlar Görele'den.